Arkadaşlar merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 60 parsecs oynayacağız. Evet arkadaşlar, oyunumuzun amacı uzayda hayatta kalıyoruz. Şimdi bir kaptan seçelim. Bu yaşlı teyzemiz kimmiş? Bu çok da yaşlı değilmiş amına. Şimdi Emmet. Evet arkadaşlar, özelliklerine bakalım. Kaptanın görevi 5 başarılı zeka özelliği kararı ver. Ne kadar zekiymiş hiç bilmiyorum. Göreceğiz arkadaşlar. Kameramızı da düzleyelim ya. Allah Allah. Çeviklik var, zeka var, güç var. Çok mu zeki bilmiyorum. <clears throat> Göreceğiz ama arkadaşlar. Evet. Hadi uzaya arkadaşlar. <clears throat> Ne diyor bu? Çakmak. Hadi uzay sakini galaksilerine ışık tut. Ne kadar tutarım? 2 dakika ver ya onu. Arkadaşlar ben sabahtan beri video kayıtta zannediyorum ya. Neyse kayıtta şu alalım şunları. <coughs> Şu avradı alak. Şu makinayı alamıyoruz arkadaşlar. Bu hanımefendiyle uzayda kalmamız lazım. Çiftleşebiliriz. Çünkü o yüzden şu arkadaş açılır mısın ya? Niye açılmıyor bu? Arkadaş açılman lazım. Süre başladı mı? Başladı. Tamam, süremiz başladı. Arkadaşlar alabildiğimiz bütün her şeyi alıyoruz. Nene gel. Nenemizi de alalım arkadaşlar. Nene ihtiyaç duyarız nenemize. En kötü ihtimal onunla çiftleşeceğiz. Şurada bir seni alıyorum lan. Gel. Başka biri yok zaten. Evet, zamanımız çok. İstediğimizi alabiliriz. Şöyle bu dayıyı nasıl alacağız şimdi biz bu dayıyı ya? Alamıyoruz arkadaşlar bu dayıyı. Şunu ama ne aldım? Şunu aldım, kaç. Al onu arada bana ver. Elimle içti onu bana. Tamam.
Tak tak yapma.
Yanımda şerefsiz kardeşim var. Onu da sizler tanırsınız. Outlast'ı biz birlikte mi çekmiştik lan? Atlayalım hemen, atlayalım. Abi atlayalım. O ne kadar süremiz vardı arkadaşlar, biz çok boş yarış yaptık ya. Bunun bu arada bölüm bölüm çekeceğim. Çok uzun tutmayacağım bu tür videoları çünkü izlenmiyor ya. Ben çok izliyorsunuz. Bakın videolar, son videom 500 izlenmiş ve abonelerimiz de bayağı artıyor. Bütün abonelere çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Lan ananı bacım neyse. Arkadaşlar buradan hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Bütün Türk milletinin hepsinin bayramı mübarek olsun. Seviyorum sizleri.
Evet, selamun hello. Ne diyor? Ana bilgisayar önce uzay kaydına bak. Uzay kaydına üretim yapılamıyor diyor. Uzay kaydına nereden bakıyoruz? Bakıyoruz. Şuradan bakıyoruz. Selamlar. ASTRO bilgisayar asistanı görev için hazır. Siz en mutlu olmalısınız değil mi? Kaçış sırasında eylemlerinizden dolayı bu aracın kaptanı olarak seçildiğinizi memnuniyetle duyuruyorum. Kaçış mekiğine hoş geldiniz. Kaptan, dünyadan 60 parsek uzağa fırlatılmanın verdiği küçük talihsizlikten dolayı uzay sakini programı adına lütfen özrümüzü kabul edin. Göreviniz iniş yapacak güvenli bir yer bulup dış dünyayla iletişim kurmaya çalışmak. He, arkadaşlar şimdi biz dış dünyadan birilerini bulup onlarla çiftleşip insanlığın devamını yapacağız inşallah. İlerideki bölümlerde ne kadar yapacağız hiç bilmiyorum ama çiftleşmek önemli diyorum ve devam ediyorum. Haberler iyi kaptan. Mekik'te önceden stoklanmış acı durumlar için yemek erzakı varmış. İyi, iyi günde kullanın. İyi kullanın yani. Bunu kullanırız. Lütfen daha fazla talimat için insanı kontrol edin falan filan diyor. Bilgisayarımıza bakın. Mikrofon sizde kaptan. Bu mekiğe ve mürettebata yıldızlar arası yolculuğa hazırlayacak bir konuşma yapmalısınız. Konuşmayı hazırlamıştınız değil mi? Herkes konuşmanızı sabırsızlıkla bekliyor. Kaptan ben dahil. Evet. Konuşma yapacağız. Kaptanın özelliği çeviklik, zeki, çelimsiz. Böyle bir konuşma yapalım. Evet, şimdi günümüzü bitirelim. Evet, güzel, herkes tok bir şekilde bu günümüzü bitiriyor. Şu bilgisayarın köşesi niye göz? Arkadaşlar fakirim, kameram yok. <laughs> Kusura bakmayın. Böyle bir kamerayla video çekiyoruz.
Kumar oynama.
Bak ben kumarbaz değilim arkadaşlar, şaka yapıyor canım kardeşim. Arada böyle şakalar yapar bu. Konuşma şaka mı?
Ben maddi kazanç için şans oynarım.
Doğru söylüyor arkadaşlar. Neyse videomuza geçelim. Bu mürettebatın ihtiyacı olan şey güçlü bir kaptan. Ne yazık ki sizin gücünüzü gösterme şekliniz bu bir soygundur ve tuzlu kek gibi rastgele şeyler bağırmak ile sınırlıydı. Ne alaka amına koyayım. Tüm konuşmalar arasında evrenin bu bölgesinde yapılmış en kötü konuşmaydı. Mürettebatınız da buna katılıyor gibi. Tebrikler kaptan. Daha ilk günden herkesi ortak bir düşmana karşı bir araya getirmeye başardınız. Amına koyayım sen gibi kaptanım ben ya. Şimdi arkadaşlar ne alaka? Kaptan görünüşe göre bir hata bozuldum, sokuldum. Beni lütfen semir edin. İşte sistem hatası, derhal eylem gerekiyor, sistem hatası.
Oğlum duman gözüküyor.
Arkadaşlar özel yardımcım var. Lütfen kaptan bir şeyler yapın, bir şeyler yapın. Daha ne kadar çalışıyor durumda bitmem.
Ya siktir.
Allah'ın hakkı üçtür oğlum.
Sen Allah mısın?
Duruma kalabilirim bilmiyorum, çabuk olun. Arkadaşlar bu çok çelimsiz zekamızı kullanacağız. Kullandık zekamızı.
Üçüncü gündeyiz arkadaşlar. Günaydın kaptan, iyileştim tamam diyor siktir. Şunu bir he, tamam bu bilgisayar mı lan? He, bu buradan belli ediyor. Ya sen ne akıllı şey maddesin böyle, neyim lan bu madde mi neyim? Neyse. <coughs> Kaptan kendinize ve mürettebatınızı tok tutmanız çok önemli. Bir porsiyon lezzetli çorba konservesi bir insanı birkaç gün tok tutabilir. Bir konserve bile ölümle yaşam arasında fark yaratabilir. Bu yüzden stokunuzu dolu tutmanız mühim. Tabii kendi mürettebatınızı yemek istemiyorsanız, ha ha şaka yaptım yapma amına koyayım. Evet arkadaşlar, bunun durumu nasıl? Açlık iyi, sağlık iyi, akıl sağlığı iyi. Bu teyze moral iyi, tamam çok iyi. Sen açsın. Ben bunu mu aldım amına koyayım? Bu diğerini ne? Bu çok iyi. Sen geber. Puşt. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Kaptan kendinize ve mürettebatınız ne diyor lan bu? Güveniyorum. Tek gereken mantıklı. Rutin erzak kontrolünü kim yapacak diyor. Arkadaşlar rutin erzak kontrolünü şu teyzemiz yapmasın amına koyayım, ben yapayım. Teyzem bir bok anlamıyor. Mal mal bakıyor etrafa amına. Arkadaşlar bu arada size bu kanalın önemli olan açıklamasını yapmak istiyorum. Videoyu bölüyorum, kusura bakmayın amına. Bu kanal eğlence ve komik oyunlar videosuyla alakalı bir kanal. Yani videolarımızı daha komik hale getiriyorum. Editler yapıyorum videoların arasında, editler ekliyorum. Amaç sizlerin gülmesi, bizlerin eğlenmesi, güzel vakitler geçirmemiz. Eğlenceli oluyor cidden, şu an ilk kez oyun oynarken eğleniyorum yani. Ve yakında PlayStation 4 sipariş ettim. Onun da kardeşimle birlikte kutu açılım videosu gelecek. Ne mi lan?
Maske lazım dostum. Ben yüzümü göstermem.
Maskeye gerek yok amına. Tamam sen yüzsüzsün, onu biliyorum. <laughs> Rutin erzak kontrolü tam erzak ha.
Siktir git.
Rutin ananı sikip olacağım. <laughs> Rutin erzak kontrolü tamamlandı. Bir bakalım her şey yolunda. İyi iş çıkardınız. İnsan mürettebatı gemindeki mevcut çorba konserve sayısı 6. Artı 2 konservemiz gemi. Arkadaşlar bunlar toklar, bu mantıklı. Çok iyi dayı. <clears throat> Aferin. Arkadaşlar gün 5 oldu. Bunlar büyük ihtimalle açlıktan kıvranıyordur şimdi. 5 gündür ananı sikeyim lan, buna ne olmuş amına? Üzerine geldiğiniz mürettebatı büyük insanın sosyal hayatta baktığı kadar sıcak baktı. Birbirinize o kadar sıkılmışsınız ki azıcık bile yakın durmak sizi öfkeden köpürtüyor. İlk yumruğu kim attı bilmiyorum ama en çok darbe alan dede olduğunu biliyorum. Oldukça acıkmaya başladınız kaptan. Bu biraz acıkmış bu kardeşimiz. İlginç haberlerim var kaptan. Görünüşe göre duvar panellerinden birinin arkasında boş bir bölge var. Belki gizli bir odadır ya da gizli bir zula, kontrol etmeye değer. Panelin arkasında ne olduğunu bulmak için nasıl bir yol izleyeceksiniz? Esnekliğimi kullanacağım. Çünkü hiç güçlü değilim yani. Hani götüme benziyorum. Tip olarak da öyle bu arada onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar.
Dün size bu nasıl duruyor lan bu kamera, ben anlamadım ya. İyi. Bence gayet iyi. Dün size duvar panellerinden birinin arkasında gizli bir bölgeden bahsetmiştim. Oraya erişmek için elinizden geleni yaptınız ama nafile, muhtemelen orada ne olduğunu asla öğrenemeyeceksiniz. Hesaplarıma göre orada çok büyük bir çorba konservesi gibi hazineler bulma ihtimali yalnızca %1. O zaman iyi yani, oraya ulaş. Oksijen seviyesi düşüyor. Herkes oksijen sarfı kontrol onarım analizinden ya da kısaca Moskova'da arızalı bir filtre bulunuyor. Bu ismi kimin verdiğini bilmiyorum ve sabotaj ihtimalini göz ardı edemeyiz. Bu arızayı düzeltmelisiniz. Gövde ile dış güverte arasında yer çekimsiz boşluktan Moskova'ya ulaşabilirsiniz. Kim ulaşacak? Gövde diyor. Esnek diyor. Çeviklik diyor. Çeviklik, zeka, salak, güç çok. Gövde ile dış güverte arasında yer çekimsiz boşluktan Moskova. Mecbur biz gideceğiz arkadaşlar. Bir biz esneyiz. Yani gövde ile ne diyor buna? Yaralı aç. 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 Amına ne olacak biraz aç kalsanız Allah'ım. Bunlar boku yemişler arkadaşlar yani. Bu zaten yeni gelin gibi duruyor ama. <laughs> Arızalı filtreyi tamir etmeye karar verdiğiniz yer çekimsiz ortamında cesurca ve hızlıca ile filtreyi yakaladınız, sert çektiniz ve filtre yerinden çıkarken üzerine saf oksijen püskürttü. Bu oksijen terapisi cildinize gerçekten çok iyi geldi. Ayrıca artık daha hızlı konuşuyor gibisiniz. Dede hala yaralı bir şekilde duruyor. Çok açsınız. Kaptan çorbaya iyi giderdi. Dede çok aç. Çorbasız hayatta kalamaz. Megan aç. Ona çorba getirebilir misiniz? Bebeği çok aç. Bu kadar süre aç kalmamalı. Bebeğim öpüyorum seni aşkım. Sana benden bir tane çorba amına. <laughs> Çorba herkese çorba. Herkese çorba dağıtıyorum arkadaşlar. Bugün tok <laughs> bendensiniz amına. Bugün bendensiniz. Bant diyorum. Ben bantımız yok amına. Ne yapalım? Bugün bakın size söylüyorum, yarın da aç kalırsanız sizin ananızı. Bunlar biraz düzelmişler arkadaşlar. Şu memelesiz hala ama kedi tuvalet konusunda hiçbir şey yapmama riskini kaptan. Neyse boş verin. Oğlum hayvan gibi yemişsin hani sen. Nasıl aç? Hala aç bunlar arkadaşlar. Bu yaralı biraz ya. Buna bir yardım eli uzatın arkadaşlar. İlgilenmeniz gereken bir şey var kaptan. Çok garip bir şey. Bilinmeyen mesajlar algılıyoruz. Fakat kimin olduğunu, kimin gönderdiğini, daha önemlisi ne dediklerini çözemiyorum. Güneş patlamasından dolayı bir parazitlenme veya daha kötüsü yeni bir Sovyet şifresi olabilir. Bu mesajları en hızlı şekilde çözmeniz gerekiyor. Bildiğimiz kadarıyla hayatta kalmanız buna bağlı olabilir. Bu mesajların incelenmesi için kimi görevlendirmek istersiniz? Arkadaşlar öncelikle bu malı asla görevlendirmek istemiyorum. Esnek, zeki, güç ortalama, bu güç ortalama, zeki ortalama, esnek. Zeki sensin, o yüzden seni gönderiyorum teyze, kusura bakma amına. <laughs> Evet. <laughs> 9. gündeyiz. Bakın ilk temas diyor. Kimle çiftleştiniz lan?
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Sırtıma masaj.
Yapma oğlum lan. Manyak mısın lan?
Çiftleşmeyi yaptım da.
Bana getirsene. Tamam sen sonra çiftleşirsin, merak etme, ben seni çiftleştireceğim.
Çiftleşmeyi önermiyoruz.
Tane söze spota götüreceğim.
Çiftleşmeyi önermiyoruz.
<laughs> 500 lira ver. Ver biraz.
Hasidi lan, hasidi lan.
Versene lan. Lan versene oğlum. Lan videodayım şimdi amına koyayım. Görevler yenilendi, detaylar. Oha. Görevler yenilendi, detaylar için görevler sekmesine bakın. Kaptan bunu görmelisiniz. Kolay kolay heyecanlanmam ama bu insanlık ve insan yapımı yapay zeka tarihinin önemli anlarından biri olabilir. Evrende yalnız değilsiniz. Aldığımız mesajlar sonunda çözdük, uzaylılar geliyor, yani başka yaşam formlar var. Hayır, kızıllardan bahsetmiyorum. Daha önce görmediğimiz bir şey bu. Bu galakside birkaç zeki uygarlık var gibi gözüküyor. Sinyaller her taraftan geliyor. Er ya da geç bunlardan bazılarıyla tanışacağız. Yarraydık arkadaşlar. Kaptan bir kozmik gaz bölgesine girmek üzereyiz. Gazın kaynağı bilinmiyor ama benim bir teorim var. Eyvah, kokuyu alıyor musunuz? Bugün birileri dişlerini fırçalamayı unuttu. Hayır, bu sadece mekiğin içine sızan gaz. Birisi gazın bir kısmını daha sonra kullanmak üzere yalıtmayı deneyebilir ve sızıntının yan etkilerinden kurtulabilir. Arkadaşlar şimdi büyük ihtimalle biz yaraydık. Vallahi teyze gene sen göndereceğim, kusura bakma. En zekimiz sensin çünkü yani. Ya ben tabii ki en zeki benim ama sen de biraz zekisin. Maalesef dede kozmik gaz sızıntısından yalıtmaya başaramadı ve elindeki değerlere bakılırsa gaz miktarı ciddi seviyelere ulaşan kaynaklar reaksiyona geçmek biz şu mekiğin sesi biraz güçsüz geliyor. Kaptan terminal üzerine bir pervane tıkırtı sesi çıkarıyor. Zekamızı kullanacağız. Çok zekiyiz cidden yani. Gün 11 oldu. Bakalım ne bakacağız. Siz ve mürettebat arkadaşınızın mekiğin panellerinden birinin arkasındaki kablo düğümünü çözdüğünüz kablo bölümünde 4 adet uzay sakini multivitaminin hapını buldunuz ya da en azından hatırladığınız multivitaminlere benziyorlardı. Allah Allah. <clears throat> Radyo konsoluyla ufak teknik hastalıklar yaşıyoruz. Diğer bir deyişle tamamen kör ve sağır kaldık. Bu arızanın kaynağını belirleyemiyorum ama yoğunlaşan bir ses sinyali alıyorum. Kaptan bu bir bomba. Geri sayım birazdan bitecek, bir şeyler yapın kaptan. Ne yapacağız lan? İnşallah. Ne dönüştürebiliriz? Aha. Çorba yapalım. Çorba yapıyoruz arkadaşlar. Yapacak başka. Kablo diyor. Kablo mablo bir şey diyor arkadaşlar. Kaç tane çorba yapıyorsun sen? 3 tane çorba mı yapıyorsun şimdi?
Arkadaşlar radyo konsol valla yapacak hiçbir şeyimiz yok. Savaşacağız. Abi bir gün daha aç kalın. Başka bir şey istemem. Ölmeyin amına sakın. Allah'ım lütfen ölmesinler. Lütfen lütfen. Ölmemişler vallahi çok. Allah be. Ne eksi çorbanı anayın amına koyayım. Görünüşe göre işte çözülmeyecek hiçbir şey yok. İşte çözüm en azından tabancayla peş peşe radyo konsoluna bomba ateş etmenizden bunu anladım. Tebrikler, çılgınca ateş etmenin sayesinde bomba devre dışı bıraktı, hayatta kaldı. Senin o kaynananı alayım. Eksi bir tane çorbaya düştük. Biz niye böyle olduk? Arkadaşlar ben bir kaptan olarak kendimi aç bırakacağım ve mürettebatımı doyuracağım. Hatta kendimi aç bırakmayacağım, mürettebatımı da doyurmayacağım arkadaşlar. Ya da kendimi aç bırakmayayım ama mürettebatımı doyurmayayım. Sen bana güç konusunda moral sadık. Sen çok taşaklı bir insansın biliyor musun? Bu moral iyi, bu moral sadık. Sen piç. Sana hiçbir konuda güvenmiyorum, o yüzden seni aç bırakmıyorum. Ama sen ne? Akıl sağlığı tetikte, bununki iyi, iyi, iyi. Sen bir boka yaramıyorsun, sen otur orada. Gece ilginç bir... Oğlum biz bunu niye aldık? Biz bunu niye aldık arkadaşlar? Neyse. <laughs> Gece ilginç bir hale gelmeye başladı. Bir kabus uyandınız. Gözlerinizin karanlığa alışırken bir anda... Abi siktir git amına koyayım. Ne diyorsun? <coughs> Arkadaşlar şu karıdan bir an önce kurtulmasını bekliyorum yani. Neyse ya, çok sıkıldım. O ne lan? UFO mu? Bir tane bu zevkli bölümü sonra yani zevkli anı sonraki bölümlere yansıtmak istiyorum. Arkadaşlar 60 parsecs'in bu 60 santim 60 metre. Benimki de 60 metre bu arada. Neyse. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Amına koyayım. Görüşürüz canlarım. Öpüyorum sizi.